Tekrar merhaba. Ee, bağımsız örneklem T testinin varsayımlarından devam ediyoruz. Ee, normal dağılıma bakacağız şimdi. Ee, burada bağımlı değişkendeki gözlem değerlerinin tüm kategoriler için normal dağılmasından bahsediyoruz. Ee, örneğimizde tatil sürelerinin kadın ve erkekler için normal dağılım gösterip göstermediğini test etmemiz gerekiyor. Bunun için aslında farklı bir şey yapmamıza gerek yok. Ee, daha önce e, uç değerler yani outlier'a bakmak için oluşturduğumuz, yaptığımız Test of Normality e, sonuçlarına bak, Explore daha doğrusu testinde Test of Normality sonuçlarına, değerlerine baktığımızda e, bunu görebiliriz. Buraya baktığımız zaman Kolmogorov-Smirnov ve Shapiro Wilk e, olarak iki ayrı test sonuçlarını bize sağlıyor E, Test of Normality kutucuğu penceresi. E, eğer örneklem sayımız ellinin üzerindeyse Kolmogorov-Smirnov seç, e, penceresine bakıyoruz ya da test sonuçlarını değerlendiriyoruz. Eğer ellinin altındaysa da Shapiro Wilk'e bakıyoruz. Burada evet elli, e, şöyle bakalım hemen veri setimize. Veri setimiz tam elli. Dolayısıyla Shapiro Wilk sonuçlarına bakabiliriz. E, tabi baktığımızda bize bir şey ifade etmiyor. Evet, biz sig diye ifade ettiğimiz significant değeri var. Yani anlamlılık değeri var. E, sıfır virgül iki yüz e, kadın ve erkekler için ikisi de aynı olarak görüyoruz. Peki bu ne anlama geliyor? Şimdi biz bütün e, testlerimizi, hipotez testlerimizi e, kurduğumuz hipotezlere göre e, sınıyoruz. Fakat esasında boş hipoteze göre e, değerlendiriyoruz. Boş hipotezimize baktığımızda e, normal dağılımda şöyle kurabiliriz boş hipotezimizi. Veri setimizin dağılımı normal dağılıma eşittir ya da normal dağılımdan farksızdır. Hatırlayın lütfen, bütün boş hipotezlerde biz eşitlik, farksızlık üzerine e, söylüyoruz. Varsayımımızı onun üzerine kuruyoruz. Pekala, devam edelim. Baktığımız zaman evet, anlamlılık değerimiz sıfır virgül iki yüz elli iki seçildi. Pekala, bu sıfır virgül iki yüz ne? Burada probability value ya da P, P value, P değeri olarak ifade ettiğimiz değer. Yani bu sıfır virgül iki yüz. Um, peki bunu nasıl değerlendireceğiz? Eğer sıfır virgül sıfır beş olarak kabul ettiğimiz, burada yüzde beş hata payı olarak düşünebilirsiniz, değerlendirebilirsiniz bunu. sıfır virgül sıfır beş değerinden küçükse normal olmayan dağılım olarak ifade ediyoruz biz bunu. Yani H sıfır reddediyoruz ve dağılım normal değil şeklinde ifade ediyoruz. Eğer sıfır virgül sıfır beşten büyükse de biz dağılımı normal kabul ediyoruz. Burada nasıl hatırlayabiliriz bu e, yorum yapabilmeyi, yani P değerinin sıfır sıfır beşten büyük ya da küçük olmasına göre e, yorum nasıl yorumlayabileceğimizi nasıl e, hatırlayabiliriz diye soracak olursanız ben genellikle e, çok da akılda kalıcı olduğu için şu ifadeden faydalanıyorum. If the p-value is low, then H zero must go. Yani şayet P, de, P değeriniz küçükse, neyden küçükse, yani sizin e, oraya e, e, ha, e, atamış olduğunuz hata payından küçükse, bizim burada hata payımız sıfır sıfır beş. Şayet sıfır sıfır beşten küçük ise e, H sıfırın gitmesi, şöyle yapalım daha iyi görünsün. H sıfırın e, gitmesi gerektiğini e, ifade edebiliriz. Gitmesi gerektiğinden kastettiğimiz şey de burada reddedilmesi gerektiği. Dolayısıyla da bir şey, H sıfır reddediyorsak e, bakacağız H sıfır nasıl oluşturmuşuz. Daha doğrusu H sıfır ne üzerine kurulmuş? Normal dağılım üzerine. Yani eğer biz H sıfır reddediyorsak ve H sıfır da normaldir diyorsa o halde veri setimiz ne yazık ki normal değildir ki bu bizim esasında istediğimiz, aradığımız bir özellikti, varsayımlarımızdan bir tanesiydi. Peki, T-testinin önemli varsayımlarından bir tanesi olan normallik dağ, varsayımını karşılayamadık. Bu durumda ne yapmamız gerekir? Esasında alternatifi olan non-parametrik testlerden Mann Whitney U testinin yapılması bir seçenek. Öte yandan bir başka seçenek, illa da araştırmacı ben parametrik bir test yapmak istiyorum ve t test yapmak istiyorum diyorsa verilerin dönüştürülmesi, yani transform bir başka yol. Onu burada konuşmayacağız. Tabii dönüştürme işlemi kadın ve erkek için verilerin dağılımı benzerlik gösteriyor ise burada başarılı olabilir. Aksi halde normal dağılıma uymama olasılığı daha yüksek. Öte yandan yani verileri herhangi bir işleme tabi tutmadan da biz T testine devam edebiliriz. E, ne anlama geliyor bu? E, robust dediğimiz e, T testi e, güçlü bir test olarak kabul edilir. E, dolayısıyla da e, o kadar güçlü bir testtir ki yani bu normallik varsayımı e, ihlal edilse dahi doğru sonuçlar vermesi e, çok olasıdır e, diyebiliriz. E, burada tabii önemli bir nokta şu. E, örneklem büyüklüğü her bir grup için on beşin üzerinde olduğu ve e, veri setinde de e, aşırı çarpıklık gibi başka sorunlar bulunmadığı sürece e, oldukça doğru sonuçlar verdiği e, Green ve Salkind tarafından mesela e, ifade edilmiş. Dolay- fakat bunu mutlaka ve mutlaka araştırma raporunda belirtmek gerekiyor. Bağımsız örneklem e, T testinin son varsayımı e, bağımsız değişkenin her iki kategorisi, e, kategorisindeki varyansların birbirine eşit olup olmadığını e, gösteren e, varyansların homojenliği varsayımıdır.
Burada biz e, kadınlardaki ve erkeklerdeki e, tatil sürelerine ilişkin değişimlerin, yani varyansların benzerlik gösterip göstermediğine bakarız ki e, çünkü fark bakacağız, farkları karşılaştıracağız. Tatil süreleri arasında bir anlamlı fark olup olmadığına bakacağız. Dolayısıyla sağlıklı bir karşılaştırma yapabilelim. E, ve bu iki grup arasında eğer değişimler e, benzerlik gösteriyorsa e, ha bu e, bunu e, bu varsayımı karşıladığını kabul ediyoruz. E, şayet iki grup arasında, e, iki gruptaki diyelim örneklem büyüklüğü benzerse e, bu varsayımın ihlali çok önemli e, olmayabiliyor, sayılmayabiliyor. Fakat ciddi varsa şeyler, sapmalar, daha doğrusu ciddi büyüklük farkları varsa örneklemler arasında o durumda mutlaka bu varsayımın karşılanması gerekir. Şimdi biz var, varyansların homojenliği için Levene testi yapıyoruz. Ve Levene testi Kolmogorov-Smirnov'un aksine varyansların homojen olma ve homojen olmama durumuna göre ayrı ayrı anlamlılık değeri hesaplıyor. Ancak Levene testinin yorumlanması normallik testininkine benzerlik gösteriyor. Özel şunu söyleyebilirim. Levene testi için tıpkı şeye benzer, normal dağılıma benzer şekilde hipotez oluşturuyoruz. H sıfıra baktığımız zaman burada da her iki kategori için ana kütle varyansları birbirine eşittir, birbirinden farksızdır, homojendir şeklinde boş hipotez kuruyoruz. Ve ona göre de kabul edip etmeyeceğimize bakacağız. Kabul varsayımları gene aynı. Bu zaten standarttır, değişmez. Şurası, yani eğer ki P değeri sıfır nokta sıfır beşten ya da daha başka kabul edeceğimiz bir sınır eşik değerden küçükse her zaman H sıfırı reddederiz. Büyükse de her zaman için kabul ederiz. Ama bu dediğim gibi H sıfırı nasıl kurduğumuzla alakalı. Birazdan test testi yaparken bu konuda birazcık kafanız karışabilir. Şimdi T testini nasıl yapıyoruz ona bakalım. E, yine analiz seçeneğimizden e, Analyze, Compare Means, yani ortalamaları karşılaştır. E, buradan e, Independent, Independent Samples T-test seçeneğini seçiyoruz. E, çünkü Levene testi e, otomatik olarak e, T-test içerisinde zaten yapılıyor. Ve açılan pencerede e, tatil süresini, yani bağımlı değişkenimizi test variable kısmına, cinsiyeti de gruplama değişkeni grouping variable kısmına gönderiyoruz. E, burada define groups, e, tabi eski daha eski S P S S sürümlerinde define groups e, seçeneği var. Burada ikiden fazla seçenek olması durumunda biz hangi iki seçenek olduğunu belirtmek amacıyla bir iki, zaten sadece iki grubumuz olduğu için bir iki yazmamız yeterli. Devam et diyoruz.
Evet. Okey, yani tamamı tıklayarak alt dosyasına bakıyoruz. Evet, karşımıza çıkan e, tabloda esasında bu ikinci e, tablo Independent Samples T-test sonucu. Fakat bunun ilk bölümü, yani şurada gördüğünüz gibi e, Levene, Levene's Test for Equality of Variances dediği kısım e, bizim Levene testi sonucumuz. Diğer bir deyişle varyansların homojenliğine dair test sonucumuz. Şimdi bakmayacağız ama şu sağ kısım ise, kalan kısım ise e, T testi ile alakalı yorumlayacağımız bölüm. Şimdi biz hala varsayımlarda olduğumuza göre şu kısmı değerlendirelim. Burada da e, F testi, F değeri üzerinden zaten bize anlamlılık değerini hesaplamış ve vermiş. sıfır virgül sıfır doksan üç. Bunu ne yapıyoruz? Ee, hemen şöyle yapalım. Şuraya bakmıyoruz. Yani sadece significant, yani anlamlılık değerini e, yorumlayacağız. Ne yapıyoruz? Ne demiştik? sıfır virgül sıfır doksan üç. E, dolayısıyla hemen bakıyoruz. Burada yerine yazacağız. sıfır virgül sıfır beşten büyük müdür, küçük müdür? E, elbette ki büyüktür. Büyük olduğu için ne yapacağız? H sıfırı kabul edeceğiz. Yani bize diyor ki eğer, zaten şuraya da bakacak olursak görürüz. Eğer düşükse gönder H sıfırı, eğer büyükse de kabul et. Peki kabul edeceğiz ama neyi kabul etmiş olacağız biz? E, varyansların homojenliğini kabul etmiş olacağız. Yani iki örneklem e, için, özür dilerim, iki kategori için seçmiş olduğumuz e, ana kütlelerin varyansının birbirine eşit olduğunu, e, homojen olduğunu kabul etmiş olacağız. Evet, varyansların homojen olduğunu kabul ettiğimize göre e, bir sonraki aşamada T testinin değerlendirmesine geçeceğiz. E, fakat geçmeden evvel şayet e, Levene testi sonucu eğer anlamlı olmasaydı, daha doğrusu varyanslar homojen olmasaydı e, ne yapacaktık? E, onu da buradan değerlendirebiliriz. Levene testi sonucu eğer ki e, varyanslar homojen ise üst satıra bakacaktık. Varyanslar homojen değilse alt satıra bakacaktık. Bunu da bize T testi sağlamış oluyor.